İsmim Ertuğrul Akkaya, yirmi iki yaşındayım. Gold City ailesiyle Nisan'ın yirmi altısında tanıştım referans üzerine. Daha önceden çeşitli yerlerde çok araştırdım. Saç ekimiyle ilgili kafamda çok soru işaretleri vardı. İşte referans üzerine dediğim gibi bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine burayla tanıştım. İlk baştan itibaren çok güzel bir şekilde ilgileniyorlar. Alakalılar yani. Bu konuda onlara çok teşekkür ederim. Sürecimin altıncı ayındayım. Uzun zaman önce görüşmediğim arkadaşlarım beni gördüğü zaman yani peruk mu taktırdın, inanmıyoruz gibisinden şeylerle karşılaşıyorum. Ailem olsun, arkadaşlarım olsun. Ben kendim olmak üzere çok mutluyum. Buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum Gold City ailesine. Eğer sizler de saç dökülme gibi sorunlarınız varsa hiç başka bir yere bakmadan direkt Gold City ailesiyle tanışabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla, kafanızda hiçbir şekilde soru işareti olmadan. Gold City ailesine sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Her şey için çok sağ olun, var olun.